Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü. Karlı bir hafta sonunu geride bıraktık. Ben Gökhan İnce. Şu anda S G K dört nokta sıfır Radyo'yu dinliyorsunuz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ankara'dan herkese merhaba. Köşe Yazıları programının sekizinci bölümündeyiz. Diğer bölümlere başta YouTube kanalımız üzerinden olmak üzere tüm podcast mecralarından erişebilirsiniz. Bu programda çalışma hayatına ilişkin köşe yazılarına yer verilmektedir. Bugün sizlere toplam dokuz köşe yazısına ilişkin özet bilgileri aktaracağım. S G K dört nokta sıfır Radyo'yu dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca güncel gelişmelerden haberdar olabilmek için internet sitemizi ziyaret ederek bültenimize ücretsiz üye olmayı unutmayın. Birinci yazı, Ahmet Metin Aksoy'un Engelliye Evde Bakım Maaşı hakkında merak ettikleriniz başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Evde bakım maaşı engelli bireylerin kendisine değil, bakımını üstlenen ailesi, akrabası, vasisi gibi üçüncü kişilere iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu uyarınca yapılan maddi sosyal yardım desteğidir. iki bin yirmi iki yılı aylık evde bakım maaşı tutarı iki bin yedi yüz altı T L'ye yükselmiştir. Evde bakım maaşı bağlanması için gerekli üç şart şunlardır. Engelli kişinin sağlık raporunda ağır engelli kısmının işaretli olması gerekir. Eve giren her türlü gelirin toplanıp kişi sayısına bölünmesinde kişi başı gelirin asgari ücretin üçte ikisinin altında gelir olmalıdır. Bu miktar iki bin yirmi iki yılı için iki bin sekiz yüz otuz beş liradır. Bu miktarın eşiti ya da üzerinde rakam çıktığında evde bakım maaşı bağlanmaz. Sosyal hizmetler yetkililerinin yaptığı sosyal incelemede engelli kişinin bakıma ihtiyacının olduğu tespit edilmiş olmalıdır. Bakıma ihtiyacı olan engelli ile akrabanın aynı adreste ikamet etmesi esastır. Ancak bakıma ihtiyacı olan engelliye bakacak başka kişinin bulunamaması durumunda bakım hizmetleri değerlendirme heyetinin de bakım hizmetinin verilmesinde sorun veya yetersizlik olmayacağına kanaat getirmesi şartıyla bakım hizmeti her gün rahatlıkla gelinip gidilebilecek yakınlıktaki farklı adresteki akraba tarafından da verilebilir. Bu durumda bakıma ihtiyacı olan engellinin yirmi dört saat içindeki tüm bakım ihtiyacının giderilmesi ve fiilen en az sekiz saat bakıma ihtiyacı olan engelli ile birlikte olunması ve bakım raporunda sekiz saatten az olmamak üzere kaç saat birlikte olunacağının belirtilmesi gereklidir. Evde bakım maaşı başvurusu illerde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne, ilçelerde sosyal hizmet merkezlerine yapılır. Engelli bireyin yakını bu başvuruyu yapar. İkinci yazı, Ali Şerbetçi'nin Çalışma şartları değişirse dikkat başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. İşveren çalışma koşullarında esaslı bir değişikliği ancak durumu işçiye yazılı olarak bildirmek suretiyle yapabilir. İş yeri uygulamaları ile oluşan iş şartı işverence işçi aleyhine değiştirilemez. İş Kanunu'nun yirmi ikinci maddesi uyarınca yazılı şekli uygun olarak yapılmayan ve işçi tarafından altı iş günü içinde yazılı olarak kabul edilmeyen değişiklikler işçiyi bağlamaz. İşçi değişiklik önerisini bu süre içinde kabul etmezse işveren değişikliğin geçerli bir nedene dayandığını veya fesih için başka bir geçerli nedenin bulunduğunu yazılı olarak açıklamak ve bildirim süresine uymak suretiyle iş sözleşmesini feshedebilir. İşçi bu durumda dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on yedinci ve yirmi birinci madde hükümlerine göre dava açabilir. Üçüncü yazı. Ekrem Sarısu'nun E Y T çıkarsa primi doldurup yararlanabilirsiniz başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan ve emeklilik için aranan sigortalılık süresi ve prim şartını sağlayıp yaşın dolmasını bekleyenleri toplumdaki tanımlaması ile E Y T'lileri emekli eden bir yasa çıkartılması bekleniyor. İlk girişte adınıza prim ödemesi yoksa bir başka ifadeyle İlk girişiniz çırak veya staj sigortası ise adınıza kişileri emekli eden uzun vadeli sigorta kollarına yani malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortalarına prim ödenmediği için on beş yaşındaki sigortanız emeklilik açısından sigorta başlangıcı sayılmaz. Sigorta başlangıcı kişi adına ilk defa uzun vadeli sigorta kollarına prim ödenen gündür. Emeklilik şartlarınız adınıza bu sigorta kollarına ilk defa prim ödenen tarihe göre belirlenir. Dördüncü yazı. Hüseyin İrfan Fırat'ın "Patronum asgari ücret vermek istemiyor" başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. İşverenlerin işçiye herhangi bir gerekçeyle devletçe belirlenen asgari ücretin altında bir ücret ödemesi yasal değildir. İşçi bu nedenle iş sözleşmesini haklı nedenle derhal sona erdirip kıdem tazminatını talep ederek işten ayrılabilir. İşçinin haklı nedenle yaptığı fesihlerde ihbar tazminatı değil, sadece kıdem tazminatı söz konusudur. Bu arada işverenler işçiye asgari ücretin altında ücret ödemeleri koşulunda idari para cezası ile de karşı karşıya kalırlar. Bu konuda İşkur işçi şikayetlerini almakla yetkilidir. Bir kişinin malulen emekli olup olmayacağına S G K Sağlık Kurulu karar veriyor. Prim ödeme gün sayınız ve sigortalılık süresi malulen emeklilik için tek başına yeterli değil. Prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresi dışında çalışma gücünün en az yüzde altmışını kaybedenler malulen emekli olabilir. Bunun için S G K Sağlık Kurulu'na başvurup bir devlet hastanesine sevk almalısınız. Daha sonra kurulun vereceği raporun S G K Sağlık Kurulu'nca değerlendirmesiyle sonuç belirleniyor.
Beşinci yazı. Mustafa Özdal'ın E Y T başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Sigorta girişleri bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi beş bin gün prim ve yirmi beş yıllık sigortalılık süresini doldurma şartını yerine getirmişler. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan kırk dört kırk yedi sayılı yasayla emeklilik sistemi sil baştan değişti. Ve eski yasanın maddeleriyle sözleşme imzalayan milyonlarca insana üzgünüz, yeni yasaya göre emekli olamıyorsunuz, yaşınızın dolmasını bekleyin denildi. bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan yasanın mağdurları örgütlenmeye başladı. Gün geçtikçe çoğaldılar ve sadece Türkiye'nin değil dünyanın da en büyük sivil toplum örgütlerinden birine dönüştüler. Talepleri kısaca şöyleydi. Hiçbir yasa geriye doğru işletilemez. Kazanılmış haklar da geri alınamaz. Emeklilik kazanılmış hakkımızdır. Hakkımızı verin. E Y T mağdurları her geçen gün azalıyor. Ancak hakları verildiği için değil, yaşları geldiği için. Ve bugün E Y T'lilerin sayısı sadece beş milyon. Ne var ki E Y T yasası bugün çıksa ilk etapta yaklaşık beş yüz bin kişi emekli olmaya hak kazanacak. Altıncı yazı. İsmail Vefa Akın, bireysel emeklilik sisteminin milli ekonomiye katkıları ve sağladığı vergisel avantajlar başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Bireysel emeklilik sistemi uzun bir katkı payı ödeme sürecini ve sonrasında hak edilen devlet katkılı bir birikim tutarını ifade ediyor. Birçok ülkede uzun yıllardır uygulama alanı bulan bu sistem ülkemizde iki bin üç yılından beri uygulanıyor. Bu yıldan itibaren uygulamaya alınan yüzde yirmi beşlik devlet katkısı desteği sistemin cazip hale gelmesini ve büyümesini sağladı. iki bin on yedi yılında getirilen otomatik katılım sistemiyle çalışanların bireysel emeklilik sistemine erişimi otomatik hale getirildi. Diğer yandan iki bin yirmi bir yılında bireysel emeklilik kanununda yapılan değişiklikle on sekiz yaşından küçük çocukların da sisteme dahil olması sağlandı. Bütün bu yeniliklerle B E S giderek daha karlı ve güvenli bir yatırım aracı halini aldı. Yeni düzenleme ile B E S'te yüzde yirmi beş olarak uygulanan devlet katkısı yüzde otuza çıkartılıyor. Artık B E S katılımcısı devlet katkısı hariç kendi birikimlerinin yüzde elliye kadar olan kısmını acil ihtiyaçları için kullanabilecek. iki bin on yedi yılında çalışanların işverenleri tarafından otomatik olarak sisteme dahil edilmesine imkan getirilmiş, ancak bu imkan kırk beş yaşın altındaki çalışanlara tanınmıştı. Yeni kanunla kırk beş yaş sınırlaması kaldırılıyor ve herhangi bir yaş şartı olmadan tüm çalışanlar işverenleri tarafından B E S'e dahil edilebiliyor. Ücretli olarak çalışanlar kendileri, eşleri veya küçük çocukları için B E S'e ödedikleri katkı paylarını belgelendirip işverenlerine ibraz edebiliyorlar. Ödenen B E S katkı payları üzerinden vergi hesaplanacak ücret gelirinden indirilebiliyor. Ücretli olarak çalışanlar dışında şahsi gelir vergisi mükellefi olup yıllık vergi beyannamesi veren vatandaşlar da bireysel emeklilik sistemine ödedikleri tutarları vergi matrahının tespitinde indirim konusu yapabiliyor.
Ancak bunun bir sınırı var. Ücretli için elde ettiği ücretin beyanname veren vatandaş içinse beyan ettiği gelirin yüzde on beşinden fazla indirim yapılamıyor. Vergi matrahından indirilecek B E S katkı payı tutarları her halükarda asgari brüt ücretin yıllık tutarını aşamıyor. İşverenlerin giderek artan bir eğilimle çalışanlarını B E S sistemine dahil ettiklerini görüyoruz. İşverenler tarafından çalışanları adına ödenen B E S katkı payları ticari kazanç hesaplanırken gider olarak indirilebiliyor. Eğer katkı paylarının toplamı ödemenin yapıldığı ayda elde edilen ücretin yüzde on beşini veya yıllık olarak asgari ücretin yıllık tutarını aşıyorsa bu aşan kısım ücret gibi muamele görüyor. Yani aşan tutar bordroya dahil edilip gerekli kanuni kesintiler yapılarak yine işverenin ödediği ücret gideri olarak vergi matrahından düşülebiliyor. B E S katılımcısı vefat ve benzeri zorunlu sebeplerle veyahut kendi isteğiyle emekliliğe hak kazanmadan sistemden ayrılabiliyor. Bu durumda fondaki birikimler katılımcıya veya hak sahibine ödeniyor ve bu ödemeler menkul sermaye iradı olarak gelir vergisine tabi tutuluyor. Vergiyi emeklilik şirketleri stopaj usulüyle alıp vergi dairesine yatırıyor. Katılımcılar tarafından bu ödemeler için herhangi bir beyanname verilmiyor. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı hakkı kazanmak bazı şartlara bağlanmış durumda. Buna göre sistemde en az on yıl kalınması ve elli altı yaşın tamamlanarak emekli olunması gerekiyor. Bunun dışında sistemde belirli bir süre kalmakla da devlet katkısının kısmen kazanılması söz konusu olabiliyor. Sistemde kalınan süreler itibariyle üçüncü yılın sonunda devlet katkı payının yüzde on beşi, altıncı yılın sonunda yüzde otuz beşi ve onuncu yılın sonunda ise yüzde altmışına hak kazanılıyor. Devlet katkısı ödemeleri gelir vergisi kanununa göre vergiden istisna edilmiş. Sistemden emekli olanlara devlet katkısı dışındaki birikimlerden yapılan ödemeler yalnızca yüzde beş vergiye tabi. on yıl sistemde kalıp elli altı yaşını doldurmadan sistemden ayrılanlar yüzde on vergi ödüyorlar. on yıl dolmadan ayrılanlara yapılan ödemeler ise yüzde on beş vergi kesintisine tabi tutuluyor. B E S katılımcıları beyanname vermemektedirler. Emeklilik Gözetim Merkezi'nin yayımladığı verilere göre iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle B E S'e katılan kişi sayısı yedi milyonu, fon büyüklüğü ise iki yüz yirmi sekiz milyar lirayı bulmuş durumda. Otomatik katılım sisteminde ise katılımcı sayısı altı milyon kişiyi ve fon büyüklüğü ise on altı nokta beş milyar lirayı geçmiş bulunmakta. Bireysel emeklilik sisteminde katılımcı sayısının bugün itibariyle on üç milyonu aştığını ve fon büyüklüğünün de iki yüz elli milyar liraya ulaştığını söyleyebiliriz. yedinci yazı İsa Karakaş'ın bu sene kim ne kadar S G K'dan süt parası alabilecek başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Kadın işçilere bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam bir buçuk saat süt izni verilmesi zorunlu bulunmaktadır. Emzirme ödeneği sadece kadınlara değil belirli şartlarda erkek sigortalılara da verilmektedir. S S K ve Bağkur kapsamında bulunan sigortalı kadına veya sigortalı olmayan eşinin doğum yapması halinde sigortalı erkeğin S G K'dan süt parası alabilmesi için S S K'ya tabi çalışan sigortalılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları primi bildirilmiş olması, Bağkur kapsamında çalışan sigortalılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları primi yatırılmış ve genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin her türlü borçlarının ödenmiş olması ve doğan çocuğun veya çocukların yaşaması gerekmektedir. Emzirme ödeneğine hak kazanan sigortalılardan sigortalılığı sona erenlerin bu tarihten başlamak üzere üç yüz gün içinde çocukları doğarsa sigortalı kadın veya eşi analık sigortasından yararlanacak erkek doğum tarihinden önceki on beş ay içinde en az yüz yirmi gün prim ödenmiş olması şartıyla emzirme ödeneğinden yararlandırılabilmektedir. Bu hakkın doğduğu tarihten itibaren beş yıl içinde S G K'dan isteyebilirsiniz. Emzirme ödeneği tutarı bu sene için geçerli olmak üzere üç yüz on altı T L'ye yükseltilmiştir. Fazla çalışma. Gerek idari gerekse yargı aşamalarında İşçinin fiilen yaptığı işin niteliği ve yoğunluğuna göre de fazla çalışma olup olmadığı araştırılmaktadır. İmzalı ücret bordrolarında fazla çalışma ücreti ödendiği anlaşılıyorsa, işçi tarafından gerçekte daha fazla çalışma yaptığının ileri sürülmesi zayıf bir iddia olarak kalmaktadır. Ancak işçinin fazla çalışma alacağının daha fazla olduğu yönündeki ihtirazi kaydının bulunması halinde bordroda görünenden daha fazla çalışmanın ispatı her türlü delille yapılabilir. Bordroların imzalı ve ihtirazi kayıtsız olması durumunda işçinin bordroda belirtilenden daha fazla çalışmayı yazılı belge ile kanıtlaması gerekir. İşçiye bordro imzalatılmadığı halde fazla çalışma ücreti tahakkuklarını da içeren her ay değişik miktarlarda ücret ödemelerinin banka kanalı ile yapılması durumunda ise işçinin ihtirazi kayıt ileri sürmesi beklenemeyeceğinden ödenenin üzerinde fazla çalışma yapıldığının her türlü delil ile ispatı mümkündür. sekizinci yazı Sezgin Özcan'ın emekli aylığına uygulanan zam oranı doğru mu başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. S S K ve Bağkur emekli aylıkları her yıl Ocak ve Temmuz ödeme tarihlerinden geçerli olmak üzere bir önceki altı aylık döneme göre Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan tüketici fiyatları genel endeksindeki değişim oranı kadar arttırılarak belirleniyor. iki bin yirmi bir Ocak ödeme döneminde yüz lira olan emekli aylığı iki bin yirmi bir Temmuz ayında yüzde sekiz nokta kırk beş oranında arttırıldığında yüz sekiz virgül kırk beş lira olur. yüz sekiz virgül kırk beş lira olan iki bin yirmi bir Temmuz emekli aylığı iki bin yirmi iki Ocak ayında yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz oranında arttırıldığında yüz altı virgül sıfır sekiz lira olur. Yani iki bin yirmi bir Ocak ödeme döneminde yüz lira olan emekli aylığı iki bin yirmi iki Ocak döneminde yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz oranında artarak yüz otuz altı virgül sıfır sekiz liraya ulaşmış oluyor. dokuzuncu yazı. Ümit Işık'ın Çıraklık ve Kalfalık eğitimi yeterince destekleniyor mu başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. Çıraklık eğitimi örgün ve zorunlu eğitim kapsamına alınmış ve mesleki eğitim merkezleri Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlanmıştır. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında bulunan il ve mesleklerde faaliyet gösteren işyerlerinde, bakanlıkça tespit edilecek illerde ve meslek dallarında on dokuz yaşından gün almamış kişiler çıraklık sözleşmesi yapmadan çalıştırılamamaktadırlar. İş yeri sahibi aday çırağı ve çırağı çalıştırmaya başlamadan önce bunların velisi veya vasisi veya reşit ise kendisiyle yazılı çıraklık sözleşmesi, mesleki eğitim staj sözleşmesi yapmak zorundadır. Mesleki eğitim merkezlerinde okuyan öğrenciler on birinci sınıfın sonunda kalfalık belgesi, on ikinci sınıfın sonunda ise ustalık belgesi almaya hak kazanmaktadır. Kalfalık belgesi bulunmayanlar kalfa unvanı ile çalışamaz ve çalıştırılamazlar. Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu'na tabi olmayan işletmeler on sekiz yaşından küçük olanlarla sözleşme yapmadıkları takdirde bu kişileri genç işçi olarak istihdam ederek tüm Sosyal Sigortalar Kurumu primlerini ve vergilerini ödeyebilirler. Ancak bu durumda iş yerinde çalışan gencin kalfa veya usta unvanı kullanması ve gelecekte bağımsız iş yerini kurması çok güçtür. Aday çırak, çırak ve işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler hakkında iş kazası ve meslek hastalığı ile hastalık sigortası uygulanacağı belirtilmiş, bu kişiler için uzun vadeli sigorta uygulanması kabul edilmemiştir. Dolayısıyla çırakların çalıştığı süreler de emeklilik hesabında dikkate alınmamaktadır. Çıraklık sözleşmesi ile çalışan çırakların çalışma sürelerinin en azından yarısı emeklilik süre hesabında değerlendirilmemesi bir eleştiri olarak ortaya konulmaktadır. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamındaki çırakların iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortalarının primleri beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca ödenmektedir. Bakanlıkça ödenmesi gereken sigorta primleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesine göre belirlenen yürürlükteki asgari ücretin yüzde ellisi üzerinden hesap edilerek okul kurum müdürlüğünce Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenmekte veya bu kurumun hesabına aktarılmaktadır. Ancak eleştirilen konulardan birisi de aynı ödemenin kalfalar için yapılmamasıdır. Kalfaların prim ödemeleri nedeniyle meslekten uzaklaşmasının önlenmesi ve bu kişilerin meslekte ustalaşarak iş yeri açmalarının sağlanması bu kesimin ısrarlı taleplerinden birisidir. Çıraklık ve mesleki eğitimin daha cazip hale getirilmesi için çıraklık eğitimindeki kişilerin fiilen eğitimde geçen sürelerin en azından yarısının emeklilik süresinin hesaplanmasında dikkate alınması, meslek sahibi olmak isteyenlerin kalfalık Dönemindeki sigorta primlerinin de devlet tarafından ödenmesi, çıraklık ve kalfalık eğitimlerinin birleştirilerek çıraklık eğitimi süresinin kısaltılması gibi önlemler alınması ve adımların atılması uygun olacaktır. Ben Gökhan İnce, bir yayınımızın daha sonuna geldik. S G K dört nokta sıfır Radyo'yu dinlediğiniz için teşekkürler. S G K dört nokta sıfır Radyo'yu dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca tüm bölümlere başta YouTube kanalımız üzerinden olmak üzere erişebilirsiniz. Güncel gelişmelerden haberdar olabilmek için S G K dört nokta sıfır internet sitesini ziyaret etmeyi ve haber bültenine üye olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram, Facebook ve LinkedIn üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Hepinize mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.